Ah, lütfen Çirak. Bu kadar ciddi olmana gerek yok.
Seninle evlenmek istiyorum. Bunu biliyorsun.
Bırak elimi. Evlenmek mi? Hem de seninle. Paran var mı ki senin? Çirak, sen daha bu otelin parasını ödeyemiyorsun. Evlilikten bahsediyorsun bir de.
Tatlım nasıldır bilirsin. Evleninceye kadar kız para harcar. Evlendikten sonra da erkek.
Demek öyle.
Evet. Hadi ama.
Üzgünüm. <laughs> Bırak elimi.
Hadi ama sevgilim. Yapma.
Üzgünüm. Paran olunca geri dönersin. Oraya kadar beni unut lütfen.
Yakında çok param olacak. Ve o kadar çok ki Tina, evlenmek için peşimden koşacaksın. Lütfen canım. Bugünlük parayı sen öde. Çünkü çok yakında Çırak, Kral Midas kadar zengin olacak. Sen ne teklif verirsen ver. Ben iki mislini vereceğim. İki.
Ah, sahi mi? Peki bu kadar parayı nereden bulacaksın? Banka mı soyacaksın yoksa birinin kasasını mı?
Demek bana güvenmiyorsun. Tamam. O zaman yarın benimle Gujarat pırlanta ihalesine gel. Orada en büyük sözleşmeye benim imza atacağımı göreceksin. Yakında Hindistan'ın en büyük pırlanta tedarikçisi olacağım. Ve de Tina'nın kocası.
Orada olmanı anlayabilirim ama kiminle nasıl iş yapacaksın ki? Çünkü orada çok güçlü biri var zaten. Bütün pırlanta piyasasını kontrol altında tutar. Sen daha otel parasını bile ödeyemezken onunla nasıl başa çıkarsın?
Ben bu piyasanın eski oyuncusuyum. Pırlanta ihalesi panelinde yer alan isimlere rüşvet verdim. Ne olursa olsun o ihaleyi kazanacağım. Kazanan taraf olacağım. Sadece buna saatler var. Sonrasında o kadar zengin olacağım ki her gece bir başka beş yıldızlı otelde geçireceğim seninle. İstersen senin için otel bile alabilirim. Hı?
Aa, çok tatlısın Çirak. Benim yakışıklı sevgilim. Sen çok akıllı bir adamsın. Karın olmaktan mutlu olacağım.
Ne? Karım mı? Hayır aşkım, karım değil, kraliçe. Benim kraliçem. Tamam. Şimdi uyu biraz. Yarın zinde ve güzel görünmeni istiyorum. Herkes bizi kıskanmalı. Özellikle de Ranveer. Çünkü bütün sözleşmelerini elinden alacağım. Ranveer ve Ishaani. Yok oluşunuz yarın başlıyor.
Tanrım, ne yapıyorum ben? Neden hazırlanıyorum ki? Samaş pırlanta ihalesi için mi? Çırag'ın orada olacağını bilmeme rağmen. Çırag herkesin önünde Ranveer'i tehdit etti. Bütün o fotoğrafları herkese ifşa etmekten çekinmeyeceğini söyledi. Bu korkunç bir yalan. Ama herkesin önünde Ranveer çok zor bir duruma düşecek. Ne yapmam gerek? Hayır. Buna asla izin vermem. Çırag'ın oraya gitmesine engel olmalıyım. Ranveer bugünlere bileğinin hakkıyla geldi. Benim yüzümden adına leke sürülmesine izin vermem.
Sandığın gibi değil. Elimden geleni yapıyorum.
Ne yapıyorsun Ranveer? Sen Ishaani ile henüz konuşmadın bile. Git ve konuş onunla. Ne düşündüğünü, ne hissettiğini anlat ona.
Bunu nasıl yaparım? Aramızın ne halde olduğunu biliyorsun. Ritika, ayrı odalarda kaldığımızı biliyor musun? Ben değil onunla konuşmak, selam bile veremiyorum.
Hadi ama Ranveer. Orası senin evin. O senin karın. Zaman da senden yana. İstersen her şeyi yapabilirsin. O yüzden lütfen bana bahane uydurma. Onunla hemen şimdi konuşacaksın, tamam mı?
Haklısın. İstediğimi yapabilirim. Tamam. İhaleden önce gidip onunla konuşacağım.
Güzel. Sonra bana her şeyi anlatırsın. Sizinle G S P F'de görüşürüz.
G S P F?
Gujarat Samaş Pırlanta Paneli.
Ha evet, tamam.
Tamam hadi. Orada görüşürüz.
Ishaani,
Ranveer, Ranveer, sana bir şey söylemek istiyorum.
Ben de bir şey söylemek istiyorum.
Tamam. Önce sen söyle.
Ha, hayır, önce sen söyle.
Hayır. Ben beklerim. Sen söyle.
Hayır, hayır olmaz. Önce hanımlar söyle.
Ee, tamam. Şey... Aslında... Ben diyorum ki... O ihaleye gitmemen daha iyi.
Neden?
Şey... Çırag'ın ofiste söylediklerini biliyorsun.
Ondan korkuyor musun? Dediğini yapacağını sanıyorsun, öyle mi?
Anlamıyorsun Ranveer. Çırag'ın orada söyledikleri...
Sarı giymeyi bilmiyorsun. Boşuna uğraşıyorsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.